Arkadaşlar bugün gerçekten efsane bir Daryl haritası göstereceğim sizlere. Efsane bir mini game arkadaşlar. Şöyle haritanın küçük resminden diyeceksiniz ki abi bu harita efsane. Bayılacaksınız yemin ediyorum. Bir de bunu oyunda görün arkadaşlar. Gerçekten harita efsane arkadaşlar. Gerçekten bayılacaksınız. Eğer siz de bu haritada oynamak istiyorsanız Discord'a gelin ve bu videoyu arkadaşlar like atın abi ya. Bir like atın, bir kanala abone olun. Abi ben burayı direkt geçsem olur mu ya? Ben çok geç kaldım. Abi ben yayıncı adamım. Ben önden koşarım. Abi biri bana vuruyor ha. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi yarış başladı. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Abi ben koştum böyle.
Ateş etmeyin. Öldürmeyin birbirinizi.
Allah ölme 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 STR Ahmet ölme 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 kardeşim. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Şimdi STR Ahmet şöyle bir tane yapacağım kardeşim.
Yapmayın.
Bunu yapmak zorundayım. Başla abi. Oğlum STR Ahmet ultimi çaldın lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en önde Emin gidiyor. Oğlum takıldım lan buraya.
Ya öldüm ya.
Kim öldürdü seni? Arkadaşlar buradan takılıyorum. Buradan ulti atılmıyor ha. Buradan atılıyor. Oğlum ulti atmıyor. Ben ulti atamadım. Bak ulti atacağım diye sona kaldım. Oğlum buralarda takılıyorum ben. Bir dakika. Ha böyle gösterse bile atsak olurmuş.
Amaç
Sorry sorry. Arkadaşlar birazcık hatalar yaptım. Hatalar yaptım, kötü biriyim. Şöyle kamerayı da yukarıya alayım. Arkadaşlar Cemile gel. Gel Cemile. Tamamdır. Ben gidiyorum Cemile, görüşürüz. Şöyle birazcık daha. Birazcık daha bana şey verirsen Cemile. Oo ayıp oldu ama ha. Sen böyle yaparsan ben de böyle yaparım Cemile. Görüşürüz. Yok yok. Sana ulti yok. Abi arkadaşlar gördüğünüz gibi haritayı bilenler önden gidiyor. Ben sadece ulti yapacağım diye hata yaptım. Şimdi yeniden başlarız. Şu köşelerde birazcık sıkıntılar var. Düz basman gerekiyor ya. Köşeleri geçemiyorum. Aa yaklaşmışım lan ben size. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Burada bir tane de taktik var. Şimdi en sona geldik. En sonda VS başlıyor değil mi?
Evet.
Girin arkadaşlar en sona. Gel abi. Gel abi. Oğlum o ne? Biri şey attı bana. Aha. Melek kazandı abi. Haritayı yapan kazandı. Şimdi arkadaşlar gerçek oyun atalım. Haritayı bilmediğimden dolayı biraz arkada kaldık. Diğerleri de bilmiyordu haritayı. Şimdi gerçek oyun. Hadi hazır verin abi. Ama ortadaki şeylerini, kutularını herkes kıracak bak. Herkes oyunu anladı. Kutuyu kırmadan giden elenir abi.
Kutunusunu kırın herkes. Benim kutum yokmuş. Vallahi benim kutum yok. Önümde kutum yok. Ben kırdım kutumu. Giderim abi. Ben koşuyorum arkadaşlar şöyle önden. Bana kimse karışmasın. Şöyle arkaya atabilir miyim? Atamazmışım. Oğlum ben hiç ellemesem var ya. Koş koş. Kırın şurayı. Abi kimse kırmıyor.
Dondurdular abi bizi.
Hah. Sana ellemiyorum 0999.
Biri
Ahmet orada bir hileler yaptı ya. Oğlum geriye gidiyor. Koş.
Yok abi, ne hilesi ya?
abi biri bir şey yapıyor.
Kesinlikle hile atmadım.
Ne yapıyor?
Buz atıyor.
Ben senden ulti kastım, ileri gittim yani, şimdi bu hile değil.
Koş abi. Tamam tamam Ahmet. Kız Allah Meleği, Cemile'yi seni öldürdüm.
Oha, uçtum.
Ya.
Cemile özür dilerim.
Beni baştan öldürdüler zaten. Gidiyorlar.
0999 gel buraya. Gel buraya. Oğlum geçmiyor, bu köşelerde bir sıkıntı var.
Dönmüyor.
Abi sıkışık olacak. Amaç o zaten.
Aynen ama köşelere geçerken zorlanıyorum bak. Abi hep köşelerde takılıyorum ben.
Abi tam ucuna gitmen lazım.
Aynen. Şimdi ben üçüncüyüm değil mi? Aslında mantıklı arkadaşlar. Bak size bir taktik söyleyeyim. Şimdi videonun sonu söyleyeyim. Sonuna gitmek daha mantıklı. Çünkü herkes birbirini vuracak, öldürecek. En son gelen kazanacak. Emin de orada takılı kalmış. 0999. Selamun aleyküm kardeşim. Böyle gitmek olur mu? Oğlum geçmiyor. Geçmiyor. Vallahi ama harita güzel değil mi?
Güzel harita.
Harita bence 10 numara. Bir de Daryl'la uyumlu değil mi? Şey böyle kutular mutular var ya. Yani fıçılar falan var ya. Gerçekten. Murat sen nerede kalmışsın lan Murat?
Abi dönmüyor ki. <laughs>
Ama burada vurmak yok. İçeri giriyorsunuz. İçeride vuracaksınız arkadaşlar.
Öldüm ya.
Gidip vursana oğlum şu 0999'u vururdun. İçeride vurmanız lazım. Gaz geliyor. Burada vurmak yok. İçeri giren kavga eder.
İçeri girin.
Oğlum burada yok. Laktor girin içeri.
İçeride vs atın.
Oğlum canımı götürdün Laktor var ya. İçeride vs arkadaşlar. İçeri girmeniz lazım. Oyun bitiyor.
Ha, İçeri girmeden öldüm.
Ben de öldüm ya. Kim kazandı? Destan.
Helal.
Destan'a helal olsun arkadaşlar.
Helal olsun.
Furkan abi kazandı.
Ya ama
Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Harita gördüğünüz gibi efsane bir harita. Melek tek tek uğraştı. Meleğin eline sağlık arkadaşlar. Eğer siz de oynamak istiyorsanız Discord'a gelip Meleği bulabilirsiniz. Melek'le beraber oyun atabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.